Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım beni takip ediyorsunuzdur, kanalıma da abone oluyorsunuzdur. Bugün de dedim ki bir sigara böreği saralım. Birazını yiyelim, birazını da buzluğa atalım. Ramazan'da biliyorsunuz sahurda iyi oluyor bu şekilde. Misafir gelecekse de buzluğa atınca da hemen pratik pıt pıt iyi oluyor. Sadece yufkamız, peynirimiz, ucunu kapatmak için de biraz suyumuz hazırladım ben. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Yufkamızı ikiye böldüm. Ortadan ikiye kestim. Bu katını açtım. Bunu da buradan ortadan kestim. Üçgen çıktı. Bunu da ortadan kestim. Bu kadar arkadaşlar. Böyle böyle üst üste koyacağız. Diğer üçgen kestim. Onu da buradan bu şekilde kesiyoruz. Ne kadar yufkanız varsa bu şekilde hazırlıyorum. Ve şöyle üst üste koyacağım. Şöyle şöyle ben üst üste dizeceğim arkadaşlar. Böyle pratik pıt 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 hemen yapacağız hep beraber. Şunu şöyle kenara alayım. Bunu da aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Bunu da açtık. Ortadan ikiye kestik. Aynı işlem. Ve böyle üst üste gördüğünüz gibi diziyorum. Diğer yufkalarımı da aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde. Ben bu şekilde hepsini kat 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 yaptım. Şimdi şöyle biraz peynirimden alıyorum. Şöyle ucuna koyuyoruz. Şöyle ittireyim, pardon. Bu yanlarını kapatıyoruz. Şu şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Ne çok sık ne çok şey olsun arkadaşlar. Şu ucunu suya batırıyoruz ve bu şekilde. Şimdi ikinciyi yapıyoruz.
Şu şekilde koyuyoruz. Diğerini biraz gevşek sardım bu arada. Şimdi bunu bir tık daha şey saracağım. Bir tık daha sıkı saracağım. Bu şekilde sarıyoruz. Ucunu suya batırıyoruz ki burası yapışsın arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bir tane daha göstereyim. Bunu bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Yanlarını kapatıyoruz. Buradan bu şekilde yapıyoruz. Ben bunu yağda kızartacağım bu arada arkadaşlar. Tavada kızartacağım. Bu şekilde. Hepsini sarmaya devam ediyoruz. Bitince görüşürüz. Ben hepsini sardım. <clears throat> Arkadaşlar 2,5 yufkam vardı. Tam 22 tane çıktı. Yufkanın en bereketli böreği sigara böreği diyebilirim size. Hemen şöyle pıt pıt sardım ve bitti. Kızartırken tekrar görüşürüz. Sigara böreğimiz için arkadaşlar tavaya yağımızı, bol yağımızı koyuyoruz. Sigara böreğimiz de hazır. Biraz kızgın ateşte olacak. Yağımız kızardığında yavaş yavaş sigara böreklerimizi de kızartacağız içinde. Şimdi çok yavaş bir şekilde sigara böreklerimi koyuyorum. Peynirler bu arada maalesef patlayabiliyor. Buna dikkat edersiniz. Şöyle kızgın yağda. Bu şekilde altı üstü kızarana kadar pişireceğiz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Bakın kızarmaya başladı arkadaşlar. Kısık ateşte üzeri kızarıncaya kadar bu şekilde pişireceğiz. Sigara böreğimiz hazır arkadaşlar. Yapacak olanlara afiyet olsun. Ben altına peçete koydum ki yağsını biraz çeksin diye. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.